Hoş geldiniz hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş göremedik.
Niye hocam?
Daha yeni geldik.
Hocam. Hocam buraya bak. Tamamdır.
Eyvallah.
Palu'ya ben ilk defa geliyorum. Daha böyle bir yarım saat önce Palu'ya giriş yaptık. Bugün ve yarın arkadaşlarımızla birlikte bol bol gezip ondan sonra gözlemleyeceğiz. Biz Bingöl'den 12 kişilik böyle bir dağcı ekibi olarak buraya geldik. Yarın Akdağ var, 2600 rakımlı. O dağa çıkış yapacağız. İleride bir kamp yapacağız.
Oraya gitmeden önce bir kaleyi görelim dedik. Şu an kalede bir gezi yapıyoruz.
Palu'ya ilk defa geldim. Tarihi yerlerini daha önce duymuştuk ama gelme imkanımız olmamıştı. Gerçekten güzel yerler var. Murat Köprüsü olsun, Palu Kalesi olsun. Ondan sonra Palu tavasını kesinlikle buraya geldiği zaman yemenizi tavsiye ediyorum. O lezzeti tadıp gitmenizi istiyorum. Küçük, şirin bir Anadolu ilçesi. Gezilip görülmeye değer bir yer.
Şu anda bulunduğumuz mekan tarihi Palu Kalesi. Benim buraya ilk gelişim ama hayran olmamak elde değil. Alt tarafta ta Muş'tan beri akıp gelen Murat Nehri var. Kıvrıla kıvrıla akıyor. Arkamdaki şehir, ilçe Palu ilçesi ve harika bir doğa manzarası var. Arkada Palu ilçesi, eski Palu, yukarıda yeni Palu. Ziyaretçiler var burada. Vatandaşlarımız kaleyi ziyaret ediyorlar.